Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Logisim Evolution ile 4 bitlik tam toplayıcı tasarımını gerçekleştireceğim. Tam toplayıcı nedir? Tam toplayıcı 3 giriş bitinin aritmetik toplamını gerçekleştiren bir lojik devredir. Aşağıda gördüğünüz gibi tam toplayıcının blok şeması gözükmekte. 3 adet girişi ve 2 adet çıkışı bulunmakta ve hepsi 1 bitlik. A, B iki farklı sayıyı temsil etmekte. C in ise önceki toplamdan elde kalan biti temsil etmektedir. Çıkışta ise sum toplamı ifade etmekte ve Cout ise elde bitini ifade etmektedir. Böylece çıkışımız aslında 2 bitlik bir çıkış oluyor. Burada gördüğünüz gibi tam toplayıcının doğruluk tablosu yer almakta. Sol taraftaki 7-8 farklı giriş için çıkışların durumlarını incelemiş olduk bu sayede. Burada ise tam toplayıcı sum ve cout için mantıksal ifadelerini görmekteyiz. Sum için işlemleri yaptığımız zaman mantıksal ifadesi C in XOR A XOR B olmaktadır. Bu işlemleri cout için yaptığımızda ise mantıksal ifadesi A ve B veya C in V A XOR B olmaktadır. Burada dikkat ederseniz A XOR B ifadesi her ikisinde de var bulunmakta. Bu sayede XOR kapısını her ikisinde de kullanabiliriz. Burada da tam toplayıcının lojik devresini görmektesiniz. Bu tam toplayıcı bir bitlik içindir. Demin bahsettiğim XOR kapısı buydu. Yani bu XOR kapısını aslında hem sum için hem de cout için ortak kullanmış oluyoruz. Nasıl peki? AB girişlerini aldık. Çıkışımızı elde ettik. Bu çıkışı hem buradaki XOR kapısı için hem de buradaki ve kapısına alarak ortak bir kullanım elde etmiş oluyoruz. Şimdi gelelim Logisim Evolution ile tasarımımızı oluşturmaya. Burada gördüğünüz gibi bir bitlik tam toplayıcı tasarımı bulunmakta. Bunu test etmek istersek buradaki ikona tıklıyoruz ve giriş bitlerini değiştirebiliyoruz. Örneğin 1 0 0 0 toplamını yapmak istersek bunun sonucu 0 1 oluyormuş. 1 1 toplamını yapmak istersek 1 0 oluyor. Bu da onluk sistemde 2'ye karşılık geliyor. 1 1 1 toplamak istersek çıkışımız 1 1 oluyor. Bu da onluk tabanda yine 3'e karşılık gelmektedir. Şimdi bu bir bitlik tam toplayıcının biz blok şemasına bakalım. Şuradaki ikona tıkladığımız zaman blok şeması gözükmekte. Buradaki şeklini falan ayarlayabiliyoruz. Ben bunu bu şekilde ayarladım ve bunu farklı devrelerde artık kullanabiliyorum. Buradaki tasarımda AB girişlerini sol tarafa, sum çıkışını sağ tarafa, C'nin girişini üst tarafa ve Cout çıkışını alt tarafa verdim.
Bu şekilde tasarlamamın sebebi bu bir bitlik tam toplayıcıyı alt alta koyarak öncekinin Cout'unu sonrakinin Cin'ine bağlayabilmek kolay bir şekilde. Ve bu şekilde birden fazla bitlik bir tam toplayıcı elde etmek amacım bu olduğu için bu şekilde tasarımı gerçekleştirdim. Şimdi gelelim 4 bitlik tam toplayıcı tasarımımıza. Burada gördüğünüz gibi 4 adet 1 bitlik tam toplayıcımızı birleştirerek 4 bitlik tam toplayıcımızı elde etmişiz. Yine simülasyon yapmak istersek gördüğünüz gibi 1 ile 1'i topladık. 1 0 sonucunu aldık. 1 1 1 ile 1'i topladığımız zaman 1 0 0 sonucunu almış olduk. Şimdi gelelim bunun blok şemasını incelemeye. Bu da yine aynı 1 bitlik 1 bitte olduğu gibi aynı yerleşimi görmekteyiz. Sadece buradaki 1 bit yazısı ile 4 bit yazısını değiştirmiş oldum. Etiketini değiştirmiş oldum yani. Şimdi main devremize gelelim. Burada bizim yaptığımız tam toplayıcı ile Logisim Evolution'da bulunan tam toplayıcıyı karşılaştırmak için bu şekilde bir tasarım gerçekleştirdim. Yani bizim tasarımımızı aslında doğrulamak için bu şekilde bir tasarım gerçekleştirdim. Burada gördüğünüz gibi A ve B olmak üzere iki farklı girişimiz mevcut. Bunlar gördüğünüz gibi 4 bitlik ve radix'ini unsigned decimal olarak ayarladım. Bu şekilde onluk tabanda bir sayı girişi yapabiliyorum üzerine tıklayarak. Bu iki girişi de her iki tam toplayıcıya giriş olarak aldım. Burada Logisim Evolution'daki tam toplayıcıyı inceleyecek olursak bu aslında aritmetik kütüphanesinde bulunan adder dediğimiz tam toplayıcı. Burada gördüğünüz gibi bunun veri bitini ayarlayabiliyoruz. Biz bunu aslında 4 bite ayarlayarak burada bizim 4 bitlik tam toplayıcımıza denk gelecek şekilde ayarlamış olduk. Şimdi bunu silelim. Tam toplayıcılarımıza girişleri aldıktan sonra çıkışlarını splitter yardımıyla 5 bite dönüştürdük. Yani sum çıkışımız aslında 4 bit, cout çıkışımız da 1 bit. Bu ikisini birleştirerek çıkışımızı 5 bit olarak ayarladık. Ve bu çıkışı binary to BCD dönüştürücüsüne alarak onluk tabana dönüştürdük ve bu onluk tabanı da bu dönüştürücü basamaklarına ayırıyor. Böylece 7 segment display'de bizim sayı toplamımızı gösterebiliyor olacağız. Şimdi testimize başlayalım. Simülasyona geçiyorum. Örneğin 1 ile 2 sayısını toplayalım. Gördüğünüz gibi her iki tam toplayıcı da 3 çıkışını vermekte. Şimdi 5 ile 7'yi toplayalım. Gördüğünüz gibi her ikisi de 12'yi vermekte. Şimdi 15 ile 15'i toplayalım. 30 sayısı ve C'in bitlerinde 1 yaparsak, yani sanki önceki toplamdan elde bitimiz 1 olmuş. Onu simüle edersek gördüğünüz gibi ikisi de 31 olmaktadır.
Bu şekilde tam toplayıcı tasarımını gerçekleştirebiliyoruz. İlerleyen projelerde ben Logisim Evolution'da bulunan Adder'ı kullanacağım. Çünkü bu bizim yaptığımız Adder'a göre daha hızlı olacaktır. Çünkü bu gömülü olarak kütüphanede bulunmakta ve işlemler direkt sanki toplama yapıyormuş gibi yaptırıyor. Ama bizim yaptığımızda bir sürü alt devre bulunmakta ve her bir alt devrede farklı işlemler gerçekleştiriyor. O yüzden bizim yaptığımız diğerine göre daha yavaş kalacaktır. Fakat böyle bir tasarımı gerçekleştirmemiz hem tam toplayıcı mantığını anlamak hem de Logisim Evolution'da alt devrelerinin nasıl oluştuğunu görmek. Dilerseniz bu devreyi ve tam toplayıcıyı açıklamalar kısmında bulunan GitHub linkinden indirebilirsiniz ve dilerseniz projelerinizi kullanabilirsiniz veya öğrenmek amaçlı kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.